Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugünkü tarifim şehriyeli, sebzeli ve tavuklu pilav tarifi hazırladım. Buyurun yapımına başlayalım. iki adet yeşil biberim ve bir adet kapya biberim, orta boy soğanım ve dört yüz gram tavuk butum var. Kemiklerinden ayrılmış olarak. Ben tavuk butu kullandım. Daha yumuşak oluyor. Dilerseniz siz göğüs etinden de yapabilirsiniz. Göğüs etini ben sadece çorbalarda çok seviyorum. Bu şekilde etlerimi doğradım. Ne küçük ne büyük olacak şekilde doğruyoruz. Soğanımızı da aynı şekilde doğrayalım. Çok fazla küçültmenize gerek yok. Pişerken içerisinde kaybolacaktır. Bir adet kapya biberim var. Onu da aynı şekilde doğruyorum. Çok fazla büyük doğramayın kesinlikle. İçerisinde pişmez. Bu şekilde doğramanız yeterlidir. iki adet yeşil tatlı biberim var. Onu da aynı şekilde doğruyorum. Çok büyük olmadığı için ortasından kesmeye gerek duymadım. Bu şekilde doğramanız yeterlidir. Evet, etimi ve sebzelerimi doğradım. Artık tavama üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Yağım ısındıktan sonra üzerine etlerimi ekliyorum. Etlerim suyunu salıp çekinceye kadar kavuruyorum. Gördüğünüz gibi suyunu saldı, rengi de değişti. Kapağını kapatarak etlerimizi kavuralım. Evet, suyunu çekmeye başladı gördüğünüz gibi. Üzerine soğanımı ekliyorum. Soğanı ile birlikte tekrar kavuruyorum. Bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok memnun kalacaksınız. Birebir bir tariftir. Kesinlikle tereddüt etmeden tarifimi uygulayabilirsiniz.
Ortasında tereyağımı ekliyorum. Tereyağımı gördüğünüz gibi soğanlarım ve etim biraz kavrulunca ilave ettim. Öncesinde ekleseydim eğer ki tereyağım yanardı ve güzel olmazdı. Pirinç pilavını da aynı şekilde bu şekilde yapıyorum. Pirincimi kavurduktan sonra tereyağımı ekliyorum. Bu tarifimde de aynı şekilde yapıyorum. Mutlaka bu şekilde tavsiye ediyorum. Kesinlikle tereyağınızı öncesinde eklemeyin. Evet, etlerim kavruldu. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel oldu. Artık kapya biberim ve yeşil biberimi ekliyorum. Biberlerim yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Evet, bu şekilde biraz karıştıralım. Evet, biberlerimiz yumuşasın. Üzerini kapatalım. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ekledim. Maalesef videomu çekiyor zannettim ama çekmemiş. Bu şekilde de yine şöyle bir iki dakikacık kavurdum mu yeterlidir. Üzerine iki su bardağı arpa şehriyelerimi ekliyorum. Eğer evde iki kişiyseniz azsanız bir su bardağı arpa şehriyeyle de yapabilirsiniz. Malzemelerini azaltarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şehriyelerimi salçamla birlikte iyice karışması için karıştırıyorum. Ve artık üzerine suyumu ekliyorum. Şimdilik üç su bardağı su ekleyeceğim. Eğer az gelirse tekrar ilave yapacağız. Şöyle bir önce üç su bardağı suyumu ekledim. Karıştırıyorum. Evet, biraz daha istiyor çünkü içerisinde tavuğumuz da var. Bir tık daha suyunu fazla kullanmamız gerekiyor. Şöyle bir su bardağından iki parmak, üç parmak eksik tekrar su ekledim. Bir çay kaşığı karabiber ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzumuzla birlikte şöyle karışması için şöyle bir karıştırdıktan sonra artık kısık ateşte kapağını hiç açmadan pişirmeyi bırakıyorum. Evet, pilavımız pişti. Gördüğünüz gibi suyunu çekmiş. Çok da güzel oldu. Mis gibi. Şöyle karıştıralım. Yağı dibine çökmüş. Harika oldu. Gerçekten muhteşem bir pilav tarifi. Şimdi üzerini kapatıyorum ve yaklaşık bir beş on dakika demlenmeyi bırakıyorum.
Pilavımız demlendi. Gayet güzel oldu. Şöyle servise alıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Abonelik tamamen ücretsizdir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim sesini açarsanız da en yeni birbirinden lezzetli tariflerimden ilk önce siz haberdar olursunuz. Sizlere bir de yakından kıvamını göstermek istiyorum. Üzerinden bir on beş dakika geçti. Gördüğünüz gibi sulu sulu. Hani annelerimiz der yağlı tuzlu, gerçekten çok güzel oldu. Kuru kuru bir arpa pilavımız olmadı. Kesinlikle bu tarifi birebir uygulayın. Bir tarifimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.